Kocaeli Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden ANTİKKAPI Anonim Şirketi iki bin yirmi dört yılında bünyesindeki altmış dört tesisi ile yaklaşık yedi milyon beş yüz bin kişiyi ağırladı. Her yıl daha da büyüyerek marka değerini yükselten ANTİKKAPI Anonim Şirketi, bünyesindeki on iki düğün salonu ile iki bin yirmi dört yılında binlerce çiftin mutluluğuna ortak oldu. Kocaeli'nde evlenmeye karar veren çiftlerin ilk durağı olan salonlarda yaklaşık bir milyon kişi ağırlandı. Düğün salonlarındaki iki bin yirmi beş yılı rezervasyonlarının da şimdiden dolmak üzere olduğu bilgisi kaydedildi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin büyüme ve markalaşma çalışmaları kapsamında yakın zamanda faaliyete geçmesi planlanan Hızır kırk bir Afet Mutfağı da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Marmara bölgesini kapsayan büyük projelerinden biri olacak. Olası bir afette ülkemizin afet mutfağı ihtiyacına destek olacak projede ANTİKKAPI bünyesindeki son hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor.